Bayramınız kutlu olsun.
Edirne'de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 102. Yılı törenle kutlandı. Atatürk Bulvarı'ndaki kutlama töreninde Edirne Valisi Yunus Sezer, Garnizon Komutanı Muharrem Eminoğlu ve Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın askeri araçla vatandaşların bayramını kutladı.
Kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Hava Savunma Üsteğmen Eray Ülgel burada günün anlam ve önemini belirten konuşma yaptı.
Aziz yurduna ve bağımsızlığına kasteden işgal kuvvetleri karşısında Türk ordusunun ortaya koyduğu eşsiz bir eser olan bu zaferin her safhası tek tek düşünülmüş, hazırlanmış ve yönetilmiştir. 1900'lü yılların başlarında meydana gelen büyük devletler arasındaki çıkar çatışmaları, dünyada gelişen fikir akımları, sanayileşme gibi gelişmeler sonucunda Birinci Dünya Savaşı sonunda müttefiklerin aldığı ağır yenilgiler sonucu Mondros Mütarekesi imzalanmış, İmzalanan anlaşma ile bin yıldır üzerinde kan dökerek, can vererek yurt edindiğimiz Anadolu toprakları o dönemin büyük devlet ve onların maşaları tarafından işgal edilmiş, ayrıca tarihimize kara bir leke olarak geçen Sevr Anlaşması da ulusumuza dayatılmıştır.
Tören, halk oyunları gösterisi, askeri birlikler ve askeri araçlarla motosikletlerin geçişiyle sona erdi.
Sayısız ülkelerin üzerinde yükseldin. Önünde durulmayan, taşıp giden bir seldin. Bazı düşman değil, cihanla savaştın. Bozkırlar ortasından okyanuslara taştın. Kosova'da kahraman, aralarında hür bir millet seninle. 100 senedir harbiye bu orduya şan verir. Çıkardığı levhalar semalara yükselir.
Edirne İl Emniyet Müdürlüğü Edirne Motosikletli Kuryeler Derneği.